Evet, yeni ürünümüz geldi. Evet, bu videomuzda sizlere Çin'den getirdiğimiz oda nemlendiricisini tanıtacağım. Evet, kutumuza şöyle bir bakalım. Kutumuz sade bir şekilde geldi. Yani çok da kaliteli bir şey gözükmüyor. Üzerinde zaten gece lambası olarak kullanabileceğimiz nemlendirici ve otomobilde, otolarda da kullanabileceğimiz yazıyor. Ebatı var. Micro USB ile çalışıyor. 2 wattlık bir enerji sarfı var. 250 milimlik içerisine su katabiliyoruz ya da istediğimiz aromayı da katabiliriz. Bakalım kutu içerisinden nasıl bir şey çıkacak. Evet, birazcık özensiz gibi olsa da sağlam görünüyor. Çok hafif olması dikkatimi çekti özellikle. Kablosu çıktı ve burada da kullanım talimatı var. Çok fazla bakmadım kullanım talimatına ama standart yapacağımız şeyler belli. Hatta biraz iyi kaydı ha. Bu şekilde de bir hokey oynanır aslında. Evet, ürünümüze şöyle bir bakalım. Üzerinde neler var? Bizlere neler dikkatimizi çekiyor? Bakın burada nemlendirici kısmı var. Burada bir USB girişi var. Herhalde yedekleme. Burada da micro USB girişi var. Bu tuşla da herhalde açma kapama yapıyoruz. İçerisinde de evet sağlam yapmışlar. Burada da haznemiz var. Burada da buhar kısmı var. Şöyle ufak bir devre koymuşlar buraya. Basit olması, hafif olması benim hoşuma gitti açıkçası. Şimdi suyumuzu koyalım. Hemen denemeye başlayalım arkadaşlar. Evet, suyumuzu getirdik. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. 250 milimlik bir haznesi var. İstediğiniz gibi doldurabilirsiniz. İçerisine istediğiniz aromayı da katabilirsiniz. Şöyle kapatalım. Benim merak ettiğim olay şu. Bakalım sızdırma yapacak mı? Yani sağlam olması da hoşuma gitti. Şimdi buna tabii ki de yapmamız gereken arkadaşlar, bu herhangi bir pille çalışmıyor. Kendi pili de yok. Bu kablosunu takıp enerjiye bağlayacağız. Sürekli enerji alacak bir şekilde çalıştıracağız. O yüzden de bir üçlü priz ve aynı zamanda bir tane de adaptör lazım olacak. Evet, ben şimdi üçlü prizimi şöyle yanıma alayım. Hemen bir deneme yapalım. Takınca direkt çalışacak mı? Evet, ışığı güzel, ışıklı. Hemen çalışmadı. Tabii ki de power tuşu. Of. Aman tanrım, ne oldu? Ne oldu? Şimdi ben bu sahneyi şöyle yandan bakmak istiyorum. Çünkü yukarıdan çok belli olmadı, siz göremezsiniz diye. Şöyle bakacağım. Hafiften de ışığı geriye aldım. Hatta kapattım ışığı. Sadece odanın ışığı var. Oo.
Açılırken bile çok iyiydi. Şu anda dumanları, yani nemi görüyorsunuz. Duman diyorum artık. Gölge olarak, duman olarak gözüküyor. Nemlendirmesi gerçekten hoşuma gitti. Başka bir fonksiyonu var mı diyeceğim ama şu anda gayet iyi. Bir de ışıkları söndürüp denemek istiyorum. Resmen şu an elimi ıslatacak derecede oluyor yani. Hemen bu ışıkları söndürüp deneyelim arkadaşlar. Evet, kullanım kılavuzunda gece lambası olarak da kullanılıyor demişti. Şimdi onu deneyeceğiz. Şu anda karanlık bir ortamdayız. Çok güzel bir ışıklandırması var. Bakın şu an açılış ışıklandırmasıydı. Şu anda normal açtım. Hem ışıklandırması var hem de aynı zamanda nemlendirmeyi sağlıyor. Nemlendirmesi gerçekten hoşuma gitti arkadaşlar. Özellikle sinüzit gibi burun tıkanıklığı yaşayanlar varsa, odayı nemlendirerek ya da kuru bir odaya sahipseniz bu gerçekten ideal bir ürün. Şöyle de nemi görmek için ışığı o tarafa verdim arkadaşlar. AliExpress'ten tam 250 TL'ye aldığımız bu ürünü gerçekten 10 üzerinden 9 olarak puanlayarak, o da bataryasının dahil olmamasından dolayı ürünümüzü kullanmaya devam edeceğiz. Umarım faydalı video olmuştur arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ya da AliExpress'ten görmüş olduğunuz bir ürünün tanıtımını istiyorsanız bizlere yorum kısmında yazmayı unutmayın. Umarım sizler de hoşuna gitmiştir bu video. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.